Gençler bir önceki videomuzda bir parabolle doğrunun birbirine göre durumlarından bahsetmiştik. Teğet mi, iki noktada mı kesişiyor, hiç mi kesişmiyor? Bu videomuzda size iki tane parabolün birbirine göre durumlarını yapacağız. İki parabolün denklemini bir önceki videoda olduğu gibi birbirine eşitleyeceğiz. Yine ortak çözümün deltasına bakarak bir önceki videoya çok çok benzer yorumlarda bulunacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Gençler hepinize tekrar merhabalar. Bu dersimizde iki parabolün birbirine göre durumlarını göstereceğiz. Bir önceki videomuzda bir parabolle doğrunun birbirine göre durumlarını gösterdim. Bu sefer iki tane parabol, iki tane parabol nasıl kesişiyorlar, kesişiyorlar mı, kestikleri zaman ne oluyor, ne olmuyor bunları göreceğiz. Şimdi şuradaki notumuzu beraber okuyalım. Parabolle doğru kesişme sorununda bir öncekinde olduğu gibi öncelikle ortak çözüm yapıyoruz. İkisini ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirine eşitliyoruz. Mesela bize bir parabol denklemi verilsin. Ax kare artı bx artı c olsun. Diğeri de A B C'yi kullandık. Dx kare artı ex artı f olsun. D E F. Ortak çözümde birini diğerinin yanına atıyoruz. Burada hiçbir şey kalmadı. Sıfır. Şurada arkadaşlar bizim için ikinci dereceden bir denklem oluştu. Peki bu ikinci dereceden denklemse bunun bir deltası var mı? Bunun bir deltası var. Hemen bunun bir deltasını buluyoruz ve duruyoruz. Eğer ki bu ortak çözüm denkleminde bu, bu en sonda bulduğumuz deltamız sıfırdan büyükse bunlar kaç noktada kesişiyorlar? İki noktada kesişiyorlar. Bir öncekinde olduğu gibi. Bir öncekinde de aynı mantık. Delta sıfırdan büyükse iki noktada kesişiyorlar. Eğer ki bulduğumuz deltamız sıfıra eşitse paraboller birbirine teğet. Bakın teğet kelimesi varsa delta sıfıra eşit, delta sıfıra eşitse de teğet var. İkisi birbirini tamamlıyorlar. Birisi diğerini getiriyor. Deltamız bu en son bulduğumuz deltamız sıfırdan küçükse de paraboller ne yapmıyor? Kesmiyor. Parabolle de doğruda da aynıydı. Eğer ki bunlar delta sıfırdan küçükse ikisi ne yapmıyordu? Kesişmiyordu. Bilgilerimizi verdik. Gelin beraber sorularımızı çözelim. Birinci sorumuzdayız gençler. Parabolü ile parabolünün kesim noktası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu iki parabolün de kolları yukarı doğru. Ortak kesim noktayı bulmamız için ortak çözüm yapmamız lazım. İkisini birbirine eşitliyorum gençler. Maviyle devam edelim. X kare artı iki x'imiz, x kare artı iki x'imiz, x kare artı x artı ikiye eşit. Tamam. Şurada ortak çözüm yapıyoruz. Bunu karşıya attık. X kareler birbirini götürdü arkadaşlar. X kareden x kare çıkartsak sıfır yapar. Şurada elimde iki x var. iki x'ten x çıkartıyorum. iki x'ten x'i çıkartıyorum. Artı iki de karşıya ne geçti? Eksi iki geçti. Burası sıfıra eşit. iki x'ten x çıktım. X eksi ikimiz sıfırsa x'imizi kaç buldum? iki. Şimdi bazen şıklar çok şey ayarlanıyor. Şeye bir bakayım diyorum. Hepsine bakıyorum. Hepsinin apsisini, x'ini kaç vermişler bize? iki vermişler. O zaman şey yapalım. Ee, Hiçbir, hiçbir şıkkı eleyemedik. Bütün şıklarımız birbiriyle aynı. O zaman şöyle yapalım. X'imizi biz kaç bulduk? iki bulduk. Bu iki parabolün kolları da yukarı doğru. Yani bunlar şöyle bir noktada kesişmişler. Bunlar ne olmuşlar? Şöyle bir noktada kesişmişler. O zaman şöyle şurası x eşittir iki. X eşittir iki. İki noktası ikisine de ait. Hem soldaki parabole ait hem de sağdaki parabole ait. İkisi apsisi verilen bir noktanın ordinatını nasıl buluyorduk? Apsisi yerine yazıyorduk. Hangisini yazalım? Bu iki ikisine de ait olduğu için ikisinden de yazarsak aynı denklem gelecek. Aynı ordinatı bulacağız. Özür. ikinin karesi dört, iki kere iki dört. O zaman iki yazdığımız zaman şurada bu noktayı kaç buluyoruz? dört buluyoruz. Burada yazın isterseniz. Burada da iki yaz. Gene aynısı gelecek. Çünkü bu diğerine de ait. İkisinde de aynı ordinat gelecek. ikinin karesi dört, iki daha altı, iki daha sekiz. O zaman bizim noktamız ikinin karesi dört, iki kere iki dört. Özür. Şurayı yanlış bulduk. ikiye kaç geliyor arkadaşlar burası? Doğru söyleyip yanlış yaptık. Ağzımızla kalemimiz, beynimizle kalemimiz uyuşmadı. ikiye sekiz şurası. Dolayısıyla cevabımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? C şıkkı olarak buluyoruz. Ortak çözüm yaptık. Bulduğumuz noktayı, bulduğumuz noktayı ne yaptık? İkisinde de yazdığımız zaman neyi bulacağız? Aynı sayıyı bulacağız. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuza geçelim. Diyor ki parabol ile parabolü birbirine teğet olduğuna göre K kaçtır diyor. Yine arkadaşlar ortak çözüm yapacağız. X kare artı x ile x kare artı x ile eksi x kare artı x artı k'yı birbirine eşitliyorum. Bunu gelin karşıya atalım. Eksi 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 x kare karşıya artı x kare geçecek. Burada zaten bir x kare vardı. O zaman burası iki x kare. X'ler birbirini götürüyor. Gördünüz mü arkadaşlar? X'ler, x'lerimiz birbirini götürüyor. Eksi k'mız kaça eşit arkadaşlar? Burada sıfıra eşit. Bu bulduğumuz bizim için nedir sevgili gençler? Ortak çözüm. Bu bulduğumuz bizim için nedir? Ortak çözüm. Eğer ki bunlar birbirine teğetse demek ki ortak çözümün deltasının sevgili gençler ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Ortak çözümün deltası sıfıra eşit. O zaman b kare eksi dört a c yapalım. B kare eksi dört a c. B karemiz, B karemiz burada B var mı arkadaşlar? B dediğimiz neydi? X'in katsayısı. O zaman B'miz sıfır. B kare eksi dört çarpı A'mız kaç? iki. C'miz kaç? Eksi K arkadaşlar. B kare eksi dört A C sıfır eşit. Şurayı çarparsak sıfır artı sekiz K'mız sıfır eşit. sekiz K'mız burada sıfır eşit geliyor. Buradan da K'mızı gençler kaç buluyoruz? sıfır olarak buluyoruz. İki çözüm, iki parabol birbirine teğetse, iki parabol birbirine, biri yukarı doğru, birisi aşağıya doğru kolları. Şurada bir teğet, bir noktada dokunuyorlar şöyle. Bunlar birbirine bir yerde dokundukları için teğettirler. Dolayısıyla ortak çözümün deltası sıfıra eşit. Ortak çözüm yaptık. Birini karşıya attık. Ortak çözümün deltası sıfıra eşit. Oradan da b kare eksi dört a c'yi ne yaptık arkadaşlar? Sıfıra eşitledik ve sorumuzu çözdük. Devam edelim. Üçüncü sorumuzdayız.
<clears throat> Sorumuzu gençler okuyalım. Parabolü ile parabolü kesişmediklerine göre. Oo, bu sefer ne diyor arkadaşlar? Bu iki parabol birbiriyle hiç kesişmediklerine göre. Fx parabolünün kolları nereye doğru? X karenin başındaki sayı bir olduğu için yukarı doğru. E, gx nereye doğru? Eksi bir ile baş katsayısı eksi bir olduğu için aşağı doğru. Yani bu iki parabol birbiriyle ne yapmıyormuş arkadaşlar? Hiç kesişmiyor. O zaman az önceki anlattıklarımıza göre delta'nın ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Hangi delta? Bu fx'in deltası mı? Gx'in deltası mı? Hayır. Fx'in deltası mı? Hayır. Gx'in deltası mı? Hayır. Neyin deltası? Durduran ve düşü. Ortak çözümün deltası. Buna dikkat edelim. O zaman gelin ortak çözüm yapalım. E, ortak çözüm nasıl yapıyorduk sevgili gençler? İki doğruyu, iki denklemi birbirine eşitliyoruz. Eksi x kare artı x artı k. Şu sağ taraftakini soldakinin yerine attım. Eksi x kare karşıya artı x kare geçer. X kare ile de x kareyi toplarsak ne geldi burası? iki x kare. Buradaki artı x karşıya eksi x geçecek. E burada zaten bir eksi x var. O zaman burası bizim için eksi x oldu. Burada elimde bir beş sayısı var. Karşıdan da eksi k geliyor. Şu anda biz ortak çözümün denklemini bulduk. Tamam. Bunu bulduktan sonra gelin bunun deltasını bulalım. Deltamız neydi? B kare eksi dört A C. Eksi ikinin karesi dört eksi dört çarpı A'mız kaç? iki. C'miz kaç sevgili gençler? beş eksi K. Sıkışmasın, şu sağ tarafa doğru devam edelim. Burasının ne olması lazım bizim için? Sıfırdan küçük olması lazım. Şurası dört ile ikiyi çarptık. Eksi sekiz yapar. Şurası şöyle devam edelim. dört eksi sekizi içeriye dağıtacağız. beş eksi K'ya dağıtacağız. Ve bunun sıfırdan küçük olması lazım. Eksi sekizi içeri dağıtıyorum. Şu dördü bir yazdım. dört. Eksi sekiz ile beşi çarptım. Eksi kırk. Eksi sekiz ile eksi K'yı çarptım. Artı sekiz K. Bu ifadenin sıfırdan ne olması lazım? Kesişmediklerine göre sıfırdan küçük olacak. dört ile eksi kırkı topladım. Eksi otuz altı artı sekiz K'mız sıfırdan küçük. Eksi otuz altıyı karşıya attım. sekiz K'mız küçüktür otuz altı. Son kısmı siyahla göstermek istiyorum. Her tarafı sekize bölüyorum arkadaşlar. Her tarafı ne yapıyorum? sekize böldüm. O zaman K sayısı şuradan küçüktür. otuz altı bölü sekiz geldi. Burayı da dörde böleyim. Kendisine sadeleştireyim. dörde böldüm. dokuz geldi. dörde böldüm. iki geldi. Demek ki K sayısı dört buçuktan küçük bir sayıymış. K sayısı neymiş arkadaşlar? dokuz bölü ikiden yani dört buçuktan küçükmüş. dört buçuktan küçük olan sonsuz tane sayı var. Bunların içinde en büyüğünü sormuşlar bize arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımızı D şıkkı olarak buluyoruz. Gelin son sorumuza geçelim. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Parabolü ile parabolü iki farklı noktada kesiştiklerine göre. Bu sefer ne demiş arkadaşlar soruda bize? Parabol ile parabolü iki farklı noktada kesiştiklerine göre. O zaman yine aynı muhabbet. İkisinin ne yapıyoruz? Ortak çözümünü buluyoruz. Eksi x kare, eksi x kare artı kx eksi üçümüz x kare eksi bire eşit. Şunu karşıya attık arkadaşlar. X kare karşıya eksi x kare diye geçer.
Eksi x kare. E burada da bir tane eksi x, x karemiz var. Eksi x karemiz var. Eksi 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 x kare. Bir eksi x kare de buradan geliyor. Ne yaptı gençler? Eksi iki x kare artı kx eksi bir karşıya artı bir geçer. Eksi üçte de artı biri toplarsak eksi ikimiz kaça eşit arkadaşlar? Sıfıra eşit. Peki bunun iki farklı noktada kestiklerine göre birinin kolları aşağı doğru, birinin kolları da yukarı doğru. Demek ki bunun ortak çözümünün deltasının ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük olması lazım. Gelin o zaman şimdi delta bulma işlemini kırmızı kalemle gösteriyorum. Şunların ortak çözümü olan delta'nın ne olması lazım? İki farklı nokta kesitine göre delta'nın sıfırdan büyük olması lazım. Gelin deltasını bulalım. B kare eksi dört çarpı A'mız. A'mız kaç arkadaşlar? Eksi iki. C'miz kaç? O da eksi iki. Bu ifadenin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Sonra şurayı bir toparlayalım. K kare eksi dört ile eksi ikiyi çarparsak dört ile şurada k kare eksi dört ile eksi ikiyi çarparsak ne geldi şurası? Ee, şu eksi iki ile eksi ikiyi çarptık dört. dört ile de eksi dördü çarptık on altı geldi. K kare eksi on altımız ne geldi arkadaşlar? Sıfırdan büyük geldi. Yanlışım var mı? Eksi iki ile eksi çarptım dört. Aynen dört ile de eksi dördü çarptım. Eksi on altı. K kare eksi on altımız K kare eksi on altımız sıfırdan büyük geldi. Peki eksi on altıyı karşıya atalım. K kare büyüktür on altı geldi. Şimdi bundan sonra birçok seçenek var. K sayı biz ne diyor? K değeri aşağıdaki hangisi değildir diyor. Yani K'nın karesinin on altıdan büyük olması lazım. K'nın karesinin arkadaşlar ne olması lazım? on altıdan büyük olması lazım. altının karesi otuz altı, on altıdan büyüktür. beşin karesi yirmi beş, on altıdan büyüktür. Eksi beşin karesi aynı şekilde on altıdan büyüktür. Eksi altının karesi otuz altı, on altıdan büyüktür. Ama üçün karesi dokuzdur. on altıdan büyük müdür? Değildir. O yüzden cevabımızı ne buluyoruz arkadaşlar? üç olarak buluyoruz. Peki şıklardan gitmeden nasıl çözebilirdik biz bunu? Burada tablo yapacaktık. Tabloya falan hiç girmek istemedim. Oradan sorumuzu çözdük arkadaşlar. Klasik cümlemizle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evde yalnız kalmayın. Bizimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın gençler.